Arkadaşlar, Tanzanya Birleşik Cumhuriyeti Tanzanya ve Zanzibar'dan oluşuyor. Zanzibar iç işlerinde özgür bir devlet ama dış işlerinde Tanzanya'ya bağlı. Şu anda Zanzibar'dayım. Da Pemba Adası var. O da yine buraya bağlı. Buranın nüfusunun yüzde doksan sekizi diyorlar. Aşağı yukarı doksan beş doksan sekizi Müslüman. Anakara Tan, e, Tanzanya'nın ise zannedersem elli elli, yüzde elli civarında. Tam net bilmiyorum ama öyle söylendi Darüsselam'da. E, ben burayla ilgili kısa bir şeyler anlatayım size. Buranın, e, Zanzibar'ın halkı o kadar rahat, o kadar rahat ki anlatamam. Hiç kimsenin hiçbir şeye acelesi yok. Ya da kişi bir şey yapacaksa biri rahatsız olacak, rahatsız olmayacak hiç umursamıyorlar. Dar sokaklar var. Şimdi sadece yayaların girdiği, belki kale içinde görüyorsunuz dar sokaklar var. Türkiye'de bazı yerlerde var, eski yapılarda. İki kişi bile yan yana yürüdüğünde bazen omuz omuza çarpışıyor. Oralarda böyle insan kalabalığı var. Yani insanlar birbirine çarpa çarpa yürüyorlar ama ısrarla o aralara motosikletle, bisikletle giren insanlar var. Oysa yani yüz metre öbür tarafta taşıt yolu var. Ve hiç kimse motorculara kızmıyor, bir şey demiyor. Ya bütün oradaki şeyi felç ediyor. Yani karşıda bir motosiklet geliyorsa mahvoluyor. Herkes duruyor, bir dükkana bir tezgaha yapışmak zorundasınız. Öyle geçsinler. Birine çarptığınız zaman ne kimse sizden özür diliyor. Ya da siz yanlışlıkla birine çarptığınızda, ben çarptığımda dönüp özür diliyorum ama özür dileyeceğim kişi basıp gidiyor. Hiç umursamıyorlar. Çok genişler, çok large'lar. Oteldeyim. Mesela penceremin önünde geçen sabah saat beş buçukta adam bir kürekle böyle bir şeyler vuruyor. Tak, tuk, tak. Ya da geçen gece saat on birde bir ahşap kapı yapıyorlar. Ahşap kakma sanatı dediğim kadar murçla falan. Ama tak tuk tak tuk ses çıkarıyor. Yani çıktım dedim ki saat gece on bir. Yani niye gürültü yapıyorsunuz? Umurlarında değil, yani bir şey de vermiyor. Özür dilerim de demiyor. Bir şey de demiyor. O kaldığı işe devam ediyor. Hiç ama hiç umursamıyorlar. Sabahın köründe de bunu yapıyorlar. Ee, sokakları arkadaşlar size söyleyeyim. Çünkü Zanzibar'da yaşama hayali olan birçok insan var. Yani çevremden de daha ben Türkiye'den gelmeden de Zanzibar'ı çok metheden, Zanzibar'da yaşamayı düşünen, ne bileyim buraya yerleşmeyi düşünen birçok insan duydum ben. Çevremde de duydum. Hala da duymaya devam ediyorum. Benim onlara kötü bir haberim var. İnanın Zanzibar size anlatıldığı gibi değil. Öyle çok şaşalı bir yeri yok. Çok güzel bir yeri yok. İnsanı cezbeden, ya şu her zaman şuraya gideyim diyebileceğiniz bir yer yok. Gün batımının olduğu Forodhani diye bir yer var. Ya oraya da elli, altmış, belki yüz, iki yüz tane genç birikmiş. Ya rahat rahat bir gün batımını seyrettirmiyorlar size. Elinizi tutuyorlar. Fotoğraf çekelim, video çekelim, para ver, onu ver, bunu ver, bunu ver. Bu da insanlar rahat da bırakmıyorlar. Yani hanutçuluk da var. Adama bir adres sormaya dur. Sen ne adres sorarsan sor. Adam elindeki işi, dükkanı, dük tezgahtaysa eğer dükkanın bırakıyor.
Ben geleyim diyor, bana para ver diyor. Yani böyle de çok itici yanları da var. Açık ve net söyleyeyim yani. Bitki örtüsü çok güzel. Ağaçlar, tabiat gerçekten güzel. Denizi, okyanusu da güzel ama özür dileyerek söyleyeyim. Lağım, yani kanalizasyon suyu, atık su doğrudan okyanusa akıyor. Ben birkaç video çektim, paylaştım. Bu çok temiz bir yer değil. Çok sağlıklı bir yer değil. Ama iklimi çok güzel. Yılın üç yüz altmış beş günü yirmi sekiz otuz derece civarında bir hava oluyor. Böyle çok şiddetli bir yağmur olmuyor. Bir muson dönemleri var. Zannedersem Haziran ve Temmuz'da. O zaman çok yağış düşüyor. O kadar. Sadece yağmur yağıyor. Ne kadar da yağış yağarsa yağsın asla sıcaklıkta bir değişiklik olmuyor. Hatta bir defa tarihinde yirmi üç dereceye düşmüş de insanlar çok üşümüşler. E tabi vücut ona alışınca onlar üşüyorlar. Biz oysa yirmi üç derece bizim için mükemmel bir mevsim. Bizim Nisan ayı gibi falan diyelim. Zanzibar'dayım. E, muhtemelen yarın bir kez daha Pemba'ya geçeceğim. Pemba benim en büyük hayal kırıklığım. Gerçekten yani ben tuhaf oluyorum. Yarın oraya gitmem gerekiyor ama içimden de gitmek istemiyorum. Açık ve net söyleyeyim. Hakikaten çok e, kötü bir yer. Bakalım bakalım. Oraya geçince ilginç videolar, e, daha doğrusu ilginç bir şey görürsem onu da sizinle paylaşmak isterim. Hepinize Hint Okyanusu'ndaki Zanzibar Adası'ndan, Zanzibar ada ülkesinden sevgilerimi gönderiyorum. Sevgiyle kalın, esenle kalın.